Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizi Muğla'nın Köyceğiz köyünden selamlıyoruz. Burası arkadaşlar Yuvarlak Akçay. Burada böyle bir restoran var. Yeşilvadi diye. Burası gerçekten çok güzel arkadaşlar ve serin. Şöyle size etrafı gösterelim. Burada böyle salıncak var. Burada böyle yüzüyor insanlar arkadaşlar. Bu arka tarafta oturma yerleri var böyle. Kenarlarda da var gerçi, şuralarda. Burada birazdan biz de sallanacağız arkadaşlar.
Ama ilk önce kahvaltı yapacağız arkadaşlar çünkü çok açız.
Evet, çok açız.
<laughs> Evet.
Sıra bekliyoruz. Sıra boşaldığında bizi alacaklar.
Aynen, hiç boş yer yok.
Aynen. Burası arkadaşlar çok iyi. Hani burası tam böyle suya yakın. Biraz önce buraya geldik. Burada biraz e, durduk. Şurada tam. Acayip bir şekilde e, suyun serinliği geliyor üzerinize doğru. Hani orada oturanlar büyük ihtimalle kalkmak istemiyordur.
Aynen.
Ama bakalım, belki orada yer buluruz. Belki diğer tarafta yer buluruz. Suyun serinliği bayağı iyi.
Hoş ya, güzel, evet. Ya su kenarında oturabilirsek iyi yine. Şuralarda oturabilirsek daha da iyi de tam böyle şu mini şelalenin yanında.
Evet. Aynen. Bir de arkadaşlar bu arka tarafta, bu şeyin arka tarafında, e, buranın arka tarafında şey var. Kamp yerleri var. Orada insanlar arkadaşlar e, çadırlarını kurmuşlar.
Aynen.
Kamp yapıyorlar. E, güzel bir ortam, serin bir ortam. Kamp seviyorsanız arkadaşlar buraya gelip kamp yapabilirsiniz.
Evet.
Ha, biz kahvaltı yapmaya geldik. Sonra devam edeceğiz Fethiye'ye doğru.
Aynen. Bazı aileler arkadaşlar hep birlikte gelmişler. Büyük bir ihtimal kahvaltılarını yapacaklar. Sonra burada yüzecekler, vakit geçirecekler. Belki akşam yemeğini, öğlen yemeğini de burada yerler.
Aynen. Aynen, buradan da bütün gün e, vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Havası bayağı iyi buranın. Öyle arkadaşlar. Şöyle bir de
Şöyle etrafı çekelim.
burası restoran bölümü. Restoran derken yani buradan geliyor e, yiyecekler. Burada böyle bir bar şeklinde bir yer var. Burada içeceklerini alabiliyor, içeceklerinizi alabiliyorsunuz. Her yerde böyle yukarıdan aşağı böyle sular akıyor. Burada mesela elinizi yüzünüzü yıkayabiliyorsunuz. Doğal su geliyor yukarıdan, dağlardan. Evet, sıra bize gelirken arkadaşlar size kısa buraları gösterelim. Biz buraya kadar girmedik arabayla. Biz sanki yukarıda e, park etmemiz lazım, aşağı inmemiz lazım. Burada park yerleri var. Buraya kadar girebiliyorsunuz, tam böyle restoranın olduğu yere kadar. Hatta burası da ücretli.
Evet, burada ücret.
Burada da otuz lira karşılığında arabanızı park edebiliyorsunuz. Bakın buradaki eve. Çok güzel bir ev burası da. Çiçeklerle falan kaplanmış.
Ya Muğla'nın zaten bu çiçekleri bitiriyor beni. O kadar güzel ki.
Aynen. Burada Vosvos var. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Orada tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir masa bulabildik sonunda. Şöyle bir ortam. Muğla'nın o sıcağı arkadaşlar hiçbir şekilde hissedilmiyor burada. Değil mi?
Evet.
Acayip serin yani.
Hatta serinlik geliyor böyle aşağılardan.
Evet. Aynen, bayağı güzel.
<laughs>
Burası arkadaşlar e, Yuvarlakçay. Köyceğiz'i geçtikten sonra bir beş kilometre sonra sola dönüyorsunuz. Şeyden gelirken, e, Muğla'dan gelirken. Güzel bir yer. Burada bir sürü var yani restoran ama biz burayı seçtik çünkü buranın yani daha fazla yorum almış burası.
Hı hı. En meşhur yeri burasıymış herhalde, değil mi? Hı hı.
Buranın ismi ne? Yeşilvadi Restoran arkadaşlar burası. Evet, şimdi kahvaltı söyledik. Serpme kahvaltı. Bir de yanına birkaç ekstra bir şeyler söyledik. Onlar gelecek. Şimdi bekliyoruz. Kahvaltı saati ikiye kadarmış arkadaşlar. Eğer kahvaltıya gelecekseniz daha erken bir vakitte gelin.
Evet.
Biz biraz geç kalktığımız için geç geldik ama yine de yetiştik yani.
Geç geldik.
Şu an saat biri yirmi geçiyor. ikiye kadar kahvaltı servisleri varmış. Öyle arkadaşlar.
Evet, çok tatlı, çok şirin bir yer arkadaşlar.
Evet.
Böyle ayaklarını suya sokarak.
Ben öyle bir yer sandım. Öyle bir yer diye geldik daha doğrusu.
Hı hı.
Ama maalesef böyle şey var yani, sandalyeler var sadece ama ayağını suya sokamıyorsun.
Böyle aynen.
Kahvaltımız da geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şurada böyle e, köy ekmeği var galiba. Sağında yumurta, menemen, evet domates salatalık karışımı, karpuzumuz geldi. Şöyle bir şey söyledik arkadaşlar, bunun ismi yoğurtlamaymış. Kızartma gibi bir şey. Sonra zeytinlerimiz var, balımız var, peynirler var, sigara böreğimiz var burada. Bir de arkadaşlar burada böyle bir çerez tabağı mı desek? Böyle çerez tabağı gibi bir şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle Nutella var kenarında. Zeytin, iki çeşit zeytin geldi.
Direkt fındığı, fındığı bandıracaksın çok gram, fındıklı çok gram.
Aynen.
<laughs>
Böyle arkadaşlar yani bu serpme kahvaltı. Biz bir kişilik söyledik. Bir kişilik e, iki yüz altmış lira. Eğer ekstra yanına menemen e, veya bu yoğurtlamadan veya sucuklu yumurta söylemezseniz kişi başı elli lira daha alıyorlarmış. Tek kişilik söylerseniz. Ama bunları söyleyince bunların ücretini ödediğiniz için elli lirayı almıyorlar. Ama zaten bir kişilik söylediğinizde iki kişiye yetecek kadar var yani. Evet şimdi arkadaşlar size böyle biraz gösterelim ve sohbet edelim sizinle beraber. Şöyle.
Oraya mı koyacaksın kamerayı? Hayır. <laughs> Bence buraya koy.
Evet suyun kenarına koyacaktım arkadaşlar.
<laughs>
Sibel biraz şey yaptı. Tırstı.
Yani kamera bir düşse gitti kamera.
Evet arkadaşlar maça gitmiştik biliyorsunuz. Kamerayı almamışlardı içeriye. Çöpe atarsınız demişlerdi. Biz de çöpe atmadık kameramızı. Ve maça girmedik.
Aynen. Şimdi suya atmaya hiç niyetimiz yok.
Şimdi suya atmaya gerek yok.
<laughs> Of.
Evet bize arkadaşlar afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor.
Bir ekmek verebilir misin? Köy ekmeği mi oluyor bu?
Oo, sıcacık.
Mısır. Mısır unu ekmeği herhalde.
Herhalde.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Köy ekmeği de olabilir. O bayağı iyi ama ekmek. Şöyle menemenden bir alalım arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle güzel.
Nasıl?
Bayağı iyi.
Çok lezzetli görünüyor zaten menemen. Melemen mi menemen mi?
Menemen.
Menemen. Menemene menemen.
Şöyle kızartmayı da aldık arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da böyle yoğurtlu kızartma.
Menemen çok iyi. Bayağı iyi.
Edirne'de yediğimiz gibi değil arkadaşlar ama güzel.
Aynen, tam ben diyecektim. Benim içimden geçiyordu. Arkadaşlar Edirne'de bir menemen yedik. Eğer o videomuzu daha yüklemediysek mutlaka takipte kalın. Yüklediysek de aşağıya linkini koyarız.
Abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz şimdi. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız da çok seviniriz. Patates kızartmamız. Bu da ekstra da söyledik bunu.
Buna da cips diyorlar.
Hı hı. Şey patatesi. Ev yapımı.
Hmm.
Hı.
Hmm, çok güzel koktu bir anda.
Çok çıtır değil arkadaşlar. Biraz böyle yumuşak ama güzel.
Ekmek ne kadar güzel ya. Hem yumuşacık, kenarları da çıtır çıtır.
Aynen.
Ay aşkım, ben kızartmaya uzak kaldım. Kızartmayı çok severim ben ya.
Neyi çekelim?
Şu ikisinin yerini değiştirebilirsin. Hı hı.
Bayağı iyi değil mi?
Evet, menemen sıcacık var ya, çok.
Bir de arkadaşlar öyle bir ortam var ki yani hani su sesi geliyor arkadan. Böyle doğanın içindesin. Onda bir ayrı şey var yani.
Keşke arka tarafta durabilseydik. Orada hem böyle suyun akışı görünüyor arkadaşlar orada.
Böyle küçük şelale gibi düşünün.
Evet.
Hmm. İçinde patates varmış ya.
Hmm.
Hmm, tamam, sahanda yumurta tereyağında yapılmış. Farklı bir tadı var ama çok güzel.
Belki şeydir, köy yumurtası.
Olabilir. Bayağı lezzetli.
Şöyle arkadaşlar. Hmm, bayağı iyi.
Değil mi? Menemen mi bu mu? Şu anda bu yani benim favorim.
Değişik böyle tadı değil mi?
Hı hı. Ay bayağı güzel arkadaşlar bu sahanda yumurta ya. Şöyle bir kızartma da ben alayım bakalım. Bazıları kızartmanın içine patates de koyuyor.
Bunda patates var işte.
Hı.
Yani bu şey biraz ekstra oldu bizim için arkadaşlar. Patates kızartması. Çünkü bunun içinde zaten patates var. Aynı şekilde kızartılmış yani.
Aynen. Bilseydik almazdık.
Evet. Ben şey sandım ya. Patlıcan, ondan sonra biber.
Aynen aynen ben de.
Domates belki. Domates sosu oluyor.
Hı, domates de olabilirdi de domates yok ama. Ay bir de sarımsaklı çok güzel.
Bayağı iyi.
Aşırı iyi ya. İyi ki burada kalmışız. Bayağı güzel.
Aynen. Ya bir ara çok bir yoğunluk vardı arkadaşlar. Beklemek istemedik. Dedik ki acaba başka yere mi gitsek? Burada yakınlarda çünkü bir sürü yer var böyle. Hani diğer taraflar nasıl bilmiyoruz ama burası gerçekten güzel yani. Hoşumuza gitti.
Hani böyle ayaklarımızı suya sokarak oturmak istedik aslında değil mi? O yüzden bir düşündük gitsek mi diye. Ama iyi ki kalmış çünkü gerçekten çok güzel. Şu sahanda yumurta ne böyle ya? Aşırı iyi.
Bir de şeydir büyük ihtimalle bunların çoğu böyle köylerden alınmış şeyler, sebzeler, ondan sonra yumurta vesaire, yoğurt. O yüzden de biraz daha e, tadı iyidir yani.
Kızartma için yazıyordu zaten en yakın köyden geliyor diye.
Hmm.
Patates çok diri kalmış ya.
Değil mi?
Evet. Arkadaşlar çayı da çaydanlıkla verdiler. Bir on dakika demlenmesi lazım dediler. Bekliyoruz biz de.
Şu iki biber acı.
Hmm, tamam yemeyeyim ondan.
Ekmek de böyle arkadaşlar. Dışı bu şekilde, içi bu şekilde. Tereyağı var mı? Tereyağından alabilirim ben aslında.
Hmm.
Şeydir büyük ihtimalle bu. Köy tereyağı mı?
Büyük bir ihtimal.
Zaten görüntüsü normal gibi duruyor ama. Şöyle arkadaşlar tereyağını sürdük. Bir de şöyle reçelimiz var. Bir de şöyle reçelin üzerine sürdüğümüz zaman. Bir de çilek reçeli arkadaşlar. Bir de çileği koyduk üzerine.
<clears throat>
Bu bile çok güzel.
Vallahi.
Vallahi.
Ya ben başladığım bir şeyi bırakamıyorum şu anda ya. O kadar lezzetli ki her şey.
Bayağı iyi.
Bal da kesin çok güzeldir. Şöyle ballı yaptım ben. Çok iyi.
Böyle bir ortama göre arkadaşlar fiyatları da çok makul geldi bana. iki yüz altmış lira serpme kahvaltı. İçinde sıcak olarak sadece şey var.
Sahanda yumurta.
Sağında yumurta. Menemenle e, yoğurtlama bir de kızartmayı da patates kızartmasını da ekstra söyledik. Onlar da yüz elli lira civarında tanesi.
Bir de bir demlik çay geliyor arkadaşlar yanında.
Tabağı yenilerlerse arkadaşlar bir de ekstra ücret alıyorlar onun için. Çoğu yerde e, şey oluyor normalde. Takviye yaptıkları zaman ekstra ücret almıyorlar ama burada alıyorlarmış. Tereyağını acayip beğendim ya.
Hmm.
Şöyle tereyağı, reçel. Bayağı.
Bak sana balı getireyim. Balı da güzel. Ben sürmeyle uğraşmıyorum. Zaten erimiş. Tereyağı güzel ya.
Değil mi?
Arkadaşlar biz çok beğendik burayı. Ne yapacağız böyle?
Bir de burada yakınlarda arkadaşlar şeyler varmış. Butik oteller var. Eğer burada kalmak isterseniz. Ha, fiyatlarını bilmiyoruz ama gelirken gördük yani oteller falan da var.
Eğer çadır kurmak isterseniz çadır da kurabilirsiniz. Şu arkada çadır kurmuşlar.
Yani arka tarafta çadır kuranlar da var.
Buraya geleceksin, kahvaltını yapacaksın, çayını içeceksin.
Aynen. Zaten çoğu arkadaşlar kahvaltısını yapıyor. Kalkmıyor direkt masadan. Şeyini bırakıyor mesela, çantasını bırakıyor.
Evet.
Aynen. Masalar boş gibi duruyor ama boş değil halbuki.
Aynen. Sonra burada arkada salıncak var. Orada da sallan, sallanacağız biraz sonra. Ben sallanacak mı?
Yani Kemal sallanacak arkadaşlar, ben şimdi.
Niye?
Aşkım bir düşersem içine ne olur?
Sallansın.
Arkadaşlar birazcık sakarlık var bende. Ben kesin düşerim aşkım ya. Ben bilmeyeceğim.
Bir de arkadaşlar arka, arka tarafta suya da girenler de var.
Çok çocuk var arkadaşlar burada. Hepsi eğleniyor.
Aynen. Çocuklar için de iyi, güzel bir yer yani. Bir de bal sürelim.
Of ne eksik biliyor musun?
Kaymak mı?
Hayır. Of bir afyon kaymağı olaydı. Ama kaymak değil. Red Bull. Red Bull olsa ne iyi giderdi aşkım ya.
Ha, çay doldur da çay içelim artık.
Hadi çay dolduruverem galiba. Nerede dolduracağım ki acaba? Şurada doldurayım.
Ha, orada çay bardağı varmış ya. Ben de bunlara doldurayım tamam.
Bunun içine çay falan dökülmüş herhalde.
Ortam bayağı iyi. Bir de arkadaşlar kahvaltı dışında burada e, balık yapıyorlarmış. Buraya koy aşkım zaten. <laughs>
<laughs>
Kahvaltı dışında balık yapıyorlar arkadaşlar. Kara balık. Eğer yemek isterseniz onun için de gelebilirsiniz buraya. Ha, biz de çok yemek isterdik ama büyük ihtimalle
Şimdi kahvaltının üstüne yiyemeyiz yani.
aynen.
Sen bayağı sevdin reçeli.
Reçel güzel. Ben zaten şeyi severim ya. Çilek reçelini.
Hmm. Ay.
Ne oldu?
Çok güzel her şey. Durduramıyorum kendimi.
Bir de şöyle domates deneyelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kocaman. Ne?
Hmm. Çok böyle, değil mi?
Daha tam olmamış herhalde.
Çok capcanlı durmuyor çünkü.
Ama güzel. Yine de güzel yani.
Ben salatalıktan yemek isterdim ama yumurta yedim ya, şimdi yiyemem. En iyisi başka bir şeyler yiyeyim. Ay şu biber acıdır değil mi? Evet acıdır. Bana bir sıcaklık geldi ya.
Bana da.
Acaba karnımız doyunca mı yoksa güneş mi?
Güneş bence tam şu an e, şeyde yani.
Değil mi? Yukarıdan vuruyor.
Tam yukarıdan vuruyor. Başımızın üstüne.
Şu patatesi almasaymışız iyiymiş. Bu israf olacak.
Aynen. E bunun içinde olduğunu bilsek almazdık.
Aynen. Çay da güzeldir.
Çay da bayağı iyi. Buranın suyu zaten temizdir ki doğadan.
Yani.
O yüzden çayın lezzeti de biraz daha iyidir yani. Bir de şöyle
Bir soğukluk geldi.
aynen. Bir kuru yemiş şey yiyelim ha. Şöyle yapar mısın arkadaşlar siz de? Tereyağı,
Ondan sonra Nutella.
Nutella ve üzerine son olarak da arkadaşlar şöyle kuru yemişleri koyalım.
<laughs> Acaba bunu böyle, böyle mi yani? Böyle mi yeniliyor ki?
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle bir kombin yaptım.
Nasıl?
Güzel.
Gerçekten mi? Saçma olmadı mı kombin? Oo, karşı taraf ne sipariş vermiş? Musakka falan. Yo, balık.
Balık.
Hmm, koktu, balık koktu. İyi duruyor balıkta.
Neresi arkadaşlar, her şeyi yedik. Tek bu patates kızartması biraz fazla geldi bize. Ya iki kişi gelirseniz arkadaşlar buraya ekstradan yoğurtlama mutlaka, mutlaka söyleyin. Güzel.
Evet.
Ha, menemen size kalmış. Böyle o, güzel yani.
Hı hı.
Ortalamanın üstünde. Sağında yumurta zaten geliyor.
Arkadaşlar zeytinleri de lezzetli. Sahanda yumurtayı bitirdik. Kızartma da neredeyse bitti oldu. Kemal normalde sevmez kızartmayı.
Aynen, normalde sevmem ben kızartmayı. Ama bayağı iyi.
Ya bir de Türkiye'nin sebzeleri farklı oluyor.
Aynen. Daha lezzetli.
Güzel oluyor. Biz var ya geceye kadar yemek yemeyiz artık.
Değil mi? Bayağı doyduk.
Bayağı yedik. Aslında çaktırmadan getirecektim Red Bull'u. Açacaktım şurada.
Var mı burada Red Bull?
Yok ya. Red Bull olsaydı ne kadar güzel olurdu biliyor musun? Onun üzerinden bir milyon verirdim bu kahvaltıya. Ya soğuyan melemen normalde o kadar da güzel olmaz. Ama bayağı lezzetli.
Peynirden yedin mi? Ne peynir oluyor bu?
Bu herhalde koyun peyniri falandır.
Yok hayır. Şey olarak, isim olarak.
Tulum peyniri.
Acaba.
Evet. Yani yemediğimiz bir peynir var aslında. Hoşlanmıyorum çok böyle peynir çeşitlerinden. Gazi olursa yiyebiliyorum ancak.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık neredeyse zaten. Biraz sonra tekrar açarız. Size bu etrafı gösteririz. Gerçekten çok güzel.
Evet, bayılacaksınız buraya.
Ama kamerada gördüğünüz gibi olmayabilir yani. Gelirseniz daha da e, güzel olduğunu görürsünüz.
Evet. So.
Salıncağa biliyor musun?
Hayır.
Niye?
Bilmiyorum ki ya. Düşerim düşerim şimdi.
Vallahi. Neyse sen tut. Ben salıncağa bineceğim arkadaşlar. Gidiyorum. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi.
Aşkım çok güzeldi.
Bayağı iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Bir de e, altında su var ya. Altında su olduğu için bir de böyle bir serinlik veriyor.
Değil mi?
Ya sırada bekleyen kişi olmasa herhalde bir on dakika sallanırsın rahat.
Değil mi? Çok güzel gerçekten. Ben de sallamak isterdim de korktum birazcık ya.
Aynen.
Şimdi düşerim düşerim.
Bu kadar tehlikeli değil ya.
Vallahi. Arkadaşlar kahvaltıda o kadar canım Red Bull istedi. Menüde yok diye istememiştim. Kemal hesap ödemeye gittiğinde bana Red Bull almış oradan.
Aynen. Orada baktım dolapta vardı.
Keşke, keşke öncesinde görseydik. Şöyle bir içeyim ya.
Burada da arkadaşlar böyle köyde yapılmış ballar, reçeller falan var. Burada hiç canınız sıkılmaz arkadaşlar. Bir sürü yer var bu şekilde. Hani bir yerde kahvaltınızı yaparsınız, bir yerde yemeğinizi yersiniz. Bakın. Büyük ihtimalle böyle ayağınızı sokabileceğiniz e, sular da vardır büyük ihtimalle ama biz bulamadık. Daha doğrusu aramadık yani.
Evet.
Gittik oraya.
Aynen orayı beğendik, orada kaldık biz ya.
Evet. Hoşumuza gitti orası hani.
Evet.
Belki de orası en iyi yer olabilir. Çünkü baksana buralar biraz daha böyle nasıl diyeyim suya çok yakın değil yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.